Merhabalar arkadaşlar, DreamTime TV kanalından herkese selamlar. Red Dead Redemption 2 serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kampımıza geldik sayılır. Seydi'nin yanına gideceğiz. Seydi ile bir konuşmamız lazım. Yani o konuşmak istiyormuş bizimle, bakalım. Bizimle ne konuşacak? Şöyle bir gidelim ufaktan.
Your youthful bloom.
Hadi bakalım. Seydi, ne yapıyorsun?
Sadie?
You okay?
Peachy?
You sure?
No, I ain't sure.
You still working?
Is anybody still working? The whole goddamn place full of people bickering, fighting and lying. It makes me real sad.
I know. I need someone to ride with me.
Do what?
Finish off them O'Driscolls. I hear the last of them is holed up at Hanging Dog Ranch.
I don't have it in me no more. I saw Colm swing. I just don't care.
I was a married woman. You know what they did to me and to my husband. You're the only one of these fools that I trust. I've got to do this.
Tabii ki de edeceğiz ya. Ne demek?
I'll tell you what, I'll do it. But there's something you can help me with.
Etmeme gibi bir şansımız yok yani.
Abigail, Jack, and John. Make sure they make it. I mean, this whole thing is pretty much done. But when the time comes,
How do you mean?
you help them.
What do you mean?
I mean it. Help them escape when I... You know, you and me, we're more ghosts than people. But them, they could...
I know.
O zaman anladın beni.
Of course I will.
Thank you, Arthur. You want to ride with me now, or meet me up at Hanging Dog Ranch when you can?
Eyvallah. Seydi ile gideceğim tabii ki ya.
Thanks, Arthur. Okay.
Ya gelmeme gibi bir imkanım var mı sence Seydi?
Come on.
Kesersin lan beni. Hadi bakalım.
Bayan Sadie Adler. Dul bayan.
Fine morning for a killing.
Hey.
You seen anything down there?
Yeah, I think there's a bunch of them down there. And mostly drunk.
Tamam. Güzel.
But one of them is a fat fella with a beard. Him? He's mine.
Okay.
Ha, şişman ve sakallı olan senin. Tamam. Adam paylaşımımızı yaptık. Güzel.
It's a big ranch. Run down, lots of folk there.
Ama dur bir dakika. Atımız nerede?
But spread pretty thin.
Şurada.
I'll set it off and then we'll take it from there.
Take it from there. Okay.
Ha, bizim at burada şeyle gelmedik değil mi?
So, no real plan then.
Doğru, tamam.
Oh, I got a plan. Now come on. Come on.
Dur kız dur.
It's over now!
Sanırım kötü yerdeyim ya.
We don't got no quarrel with you.
Sanırım bayağı kötü yerdeyim ya.
Right here! The barn! There's a sharpshooter in the hayloft! If we could just flank him! Here we go.
Christ.
Old OD's gonna have a bone to pick with you. Just shoot her. I don't care what she is, shoot her.
This is it.
Oh.
Okay.
Senin.
End of the road.
Bit more than you can chew, eh?
Tamam. Bak ya.
You killed my husband!
Oğlum mermi mi bitti lan diyecektim.
You stole my life!
Just die, won't you?
Bir saattir sıkıyoruz, bir şey olmuyor da şimdi mi şey oldu orası?
Sadie Adler!
Lan.
Shit.
Okay, you take the barn, I'll take the farmhouse. And remember, if he's fat and he's got a beard, he's mine.
I'll try.
Tamam şişman senin ya.
We got every side of this thing covered. Show Mr. O'Driscoll what we're made of.
Who's in here? Come on. The lady outside don't...
Damn it, who missed their shot?
Ya ne alakası var ya?
I'm gonna put a window in your skull.
You're on the barn, Morgan. You understand me?
Yere git kafasına tükürdü.
Barn's clear.
Okay, going into the farmhouse.
Gel bakayım. En son vurduğum o muydu lan? Sakallı evet de şişman değildi ama.
Sadie, you in here?
Şeydi, ne yapıyorsun? Şeydi yakaladı.
You okay?
Yeah.
İyi iyi tamam güzel.
He was a good man, my Jakey.
Otur bir sakin ol ya.
We was always sweet on one another.
I'm sure.
Yeah. I miss him every day, every moment. They turned me into a monster, Arthur. But my memories of him, they still pure.
I ain't even got that.
Aside from my Jake, you're the best man I've known.
I know the company you keep. The competition ain't too fierce.
Evet.
We should get away from here.
Yeah.
I think I need to be alone for a bit.
I understand. You, might want to get yourself cleaned up.
Thank you, Arthur.
Yani yapmamız gerekiyordu. Yaptık. Güzel. Güzel güzel. Kötü tarafta değiliz ya. Buralarda bir atımız olacak bizim. Yes, dirimim geldi ya. Dirimcim geldi. Şunu alalım. Hop, gelenler var, gelenler var.
Girl.
Don't move! Damn it! Get away! They're losing us!
Damn it!
Hadi lan gelin. Ödül avcıları.
You're dead, you son of a bitch! He's getting away! They're giving us the slip! Looking forward to watching you bleed!
Oğlum kurt geliyor. La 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 la. Tamamdır. Hallettik. Bedak'ın yanına gidiyoruz ha.
Duck'ın bizimle konuşması lazım. Tamam Duck. Konuşalım abi. Yol bayağı uzun. Yani şöyle yapabiliriz. Bu bölüm sadece şeyde için olsun. Hani şeyde yardım amaçlı bir bölümümüz olsun. Bir sonraki bölümde de Duck'la konuşuruz. Öyle yapalım. Bölüm sonu diyelim. Bir sonraki bölümde Duck'la konuşuruz. Bakalım ne olacak, ne bitecek oldu. Bu bölüm dediğim gibi şeydi için çekilmiş bir bölüm olsun. 12-13 dakikalık diyelim. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.